Artebella bin kat verniği beraberce uygulayalım. Artebella bin kat verniği uygulamaya başlayalım. Ee, bin kat verniğimiz iki aşamayla hazırlanıyor. İki boya karışımı, vernik karışımını birbirine dikkatlice karıştırmamız yeterli. Bunun için de temiz bir kap gerekli. Evet. İki boyayı birbirine ekledik. Daha sonra hava kabarcığı yapmayacak şekilde karıştırıyoruz. Hassas bir malzeme. Ancak Artebella bin kat vernik oldukça kolay hazırlanıyor. Kolay transferi, Artebella kolay transferi daha önceden tepsimiz üzerinde hazırladık. Üzerine hiçbir şey sürmedik. Evet, karıştırma işlemimiz bittikten sonra kendisi otomatikman, bakın, hava kabarcığı yapmadan yayılacaktır. Artebella bin kat verniğimizin bir özelliği var. Çökme yapmaz, renk solması meydana gelmez. İyice desen üzerinde yaydıktan sonra verniği düzgün bir yerde kurumaya bırakıyoruz.